E, bu on beş on sekiz yıldır biz bu evde yaşıyoruz. Ben bu evi e, e, engelli oğlumun maaşıyla yaptım. Ee, sonra e, evimiz hepsi çatlamış, yani ilk sarsıntılardan dolayı evimiz hepsi çatlamış. Biz CİMER üzerinde hatta valiliğe bile müracaat ettik. E, dilekçemizde herhangi bir sonuç çıkmadı. E, benim aplastik anemi hasta bir kızım var. Mesela biz bütün gelirimizi onun tedavisi için harcıyoruz. Biz bir Allah herkesten razı olsun. Hatta kızıma destek olan herkesten, onların sayesinde zaten ben kızımı tedavi ettim. Yani eşim hurdacılık yapıyor. E, maddi durumumuz iyi olmadığı için biz ev yapamıyoruz. Ev sıkıntısı yaşıyoruz. Bu evde e, korkarak yatıyoruz. Yani hepsi çatlamış, hepsi yıkılmak üzere. Şimdi valimizden sadece bize, benim çocuklarım için, yani ben kendim için değil de çocuklarım için bu evi yaptırmalarını istiyorum. Destek ve vermelerini istiyorum. Yani e, gerçekten e, maddi destek değil yani. Sadece ev için bize yardımcı olmalarını istiyorum. Benim on dokuz yaşında bir kızım var. Aplastik anemi e, hastası. Ben de akciğerde ameliyat oldum. Alt, e, dört, dört çocuğum var. Bir erkek, üç kız. Hatta biz onları okuma, okutmakta bile bayağı zorlanıyoruz yani.